Detailing dükkanına hoş geldiniz. Biz biliyorsunuz hani bir aracı uygulama yaptığımızda çekiyoruz ama iki araçtan aynı anda denk geldiği zaman daha çok mutlu oluyoruz. Belli teslimat dönemlerinde geliyor araçlar bildiğiniz gibi. Countryman'lerde de şu an tam olarak bir teslimat zamanındayız. Bu yüzden de iki araç kesişti. Hatta plakalarına bakarsanız seri bile, harf grubu bile aynı. Sadece rakamsal kısımda farklılık var. Biz de fırsat bu fırsat. Her iki araca yaptığımız uygulamaları da anlatalım. Farkları söyleyelim. Siz de izleyin istedik. Böyle bir içerik oluşturmak istedik. Şimdiden o yüzden size iyi seyirler diliyorum.
Böyle bir uygulama süreci anlattığımız çok çok kapsamlı içerik değil bu içerik aslına bakarsanız ama anlatmak istediğim çok önemli bir şey var ki bunu da hani kolay kolay anlatabileceğim ortam oluşmuyordu. Az önce bir güneş vardı. Eğer ki güneş olsaydı çok daha güzel bir içerik <laughs> olacaktı ama maalesef Şubat ayında bulduğunuz güneş bu kadar oluyor. 10 dakikada kayboldu biz çekime hazırlanana kadar. Yapacak bir şey yok. Gün ışığı da bizim için yeterli olsun dedik. İçerideki ışıklarımız biliyorsunuz tünel içerisindeki ışıklar kusur görmeye odaklı. Hani biz olabildiğince böyle parlaklık, netlik göstermek istediğimiz zaman aracı dışarıya alıyoruz ve o şekilde yapıyoruz. Şimdi bunda da böyle bir işlem uygulayacağız. Şimdi size bu içerikte bir de hani yaptığımız uygulamalardan bahsetmek istedim. Hemen sağımda görmüş olduğunuz bu Mini Countryman'de 10 yıl dayanım sağlayacak 200 mikron kalınlığında bir ürün kullandık. Yani 10 yıl boyunca dış etkenlere karşı aracın bütün boyalı aksamları, farları, stopları, her şeyi koruma altında oluyor. Solumda görmüş olduğunuz Mini'de ise 5 yıl dayanım sağlayacak 180 mikron kalınlığındaki ürünü kaput, sağ sol çamurluk, farlar, ön kısım ve bir de piyano bilekler için uyguladık. Şimdi ne fark var? Bu araçta kaplı olan parçalarda hedeflediğimiz işlem taş izlerini gidermek. Hemen sağımdaki araçta ise sadece taş izleri değil, vuruk, çarpma, hani küçük kusurlar da giderilebiliyor olacak. Şimdi araçları bir tekrar içeriye alacağız. Sonrasında ben orada ikisi arasındaki farkı size biraz daha kapsamlı bir biçimde anlatacağım. Bu Mini Cooper'da tam koruma paketimiz uygulandı. Bütün boyalı aksamlar, farlar, stoplar. 10 yıl dayanım sağlayacak 200 mikron kalınlığında bir ürün. Bunda neyi amaçlıyoruz? Şimdi aracın ön tarafından taş izleri gelebilir. Yan taraftan duvara sürtme, diğer araçlara sürtme gibi hususlar gerçekleşebilir. Tamponlarda özellikle parka girip çıkarken hani ufak sürtmeler yaşanabilir. Tam koruma paketlerinde bütün bu bahsettiğimiz risklerin tümünü içerecek şekilde bir kaplama işlemi gerçekleşiyor. Nasıl? Bütün boyalı aksamlarda, farlarda, stoplarda hepsinde aynı kaplama ürünü yüzeyde mevcut. Dolayısıyla bu ne sağlamış oluyor? Tam korumayı bu şekilde sağlamış oluyor. Belli içeriklerimizde daha önceki videolarımızda mutlaka rastlamışsınızdır uzun zamandır izliyorsanız kanalımızı. Keşke mi iyi ki mi serilerimiz vardır bizim. İyi ki dediğimiz birçok araç olmuştur. Kargo kamyonunun kasasının çarptığı araç bile olmuştur. Arka çamurluğun orta kısmına, en uçları söylüyorum. Tampon, marşpiyel vesaire bunlar çok fazla zaten oluyor ama hani bu öngörülemeyecek olan riskleri de içeren bir tam koruma paketidir. Bunu da öyle söyleyebilirim. Peki o ürünün 200 mikron 10 yıl olması neyi sağlıyor? Evet, elbette ki 5 yıllık ürüne göre fiyatı daha yüksektir. Ama yıl başına düşen koruma maliyeti bu üründe aslına bakarsanız daha düşük olmuş oluyor. Yani aracınızı uzun süre kullanmayı planlıyorsanız üst versiyon ürün sizin için daha hesaplıdır diyebiliriz. Tabii ki koruma kapasitesi de biraz daha farklı, daha kalın olması sebebiyle hani aradaki temel fark bu şekildedir. Şimdi yandaki araçla da devam edelim. Onda kısmi kaplama paketini göstereceğim size nereleri kapladığımızı.
Sonrasında da ondan hakkında da bilgi vereyim. Şimdi bu araçta da kaput, sağ sol çamurluk, farlar ve piyano black, birazdan yakından göstereceğim parçaları içeren kısmi şeffaf kaplama paketi uyguladık. Bunda neyi amaçlıyoruz? En değerli parçamız neresi? Kaput. Kaputta oluşacak taş izlerini engelleyerek değer kaybı oluşmasını engelledik. Daha sonra sağ sol çamurlukta ne var? Yine aynı şekilde metal olan parça. Kaputta ne düşünüyorsak aynısını burada da düşündük. Ön tampon kaplamayı araç sahibi tercih etmediği için elbette ki biz onun seçimlerine saygı duyuyoruz. Oradaki hesap şudur. Burası plastik olan bir parça. Tamam, daha çok hani taş izi alabilir ama değer kaybına bir etkisi yoktur diye düşünülebilir. Ha, bu tamamen sizin karar vermeniz gereken bir husus. Ön tampon kaplanabilir, kaplanmayabilir. Burada tercih sizin. Bir de bu araçta A sütunu, B sütunu, C sütunundaki bütün piyano bileklerin de kaplamasını gerçekleştirdik. Peki bunda ne hedefliyoruz? Bunda da hani öyle bir şeydir ki piyano bilek elinizi sürseniz çizilir. Şu an ben baktığımda tavandaki piyano bilekte çizik görebiliyorum. Herhangi bir kaplama işlemi olmadığı için zaten. Ama hani en azından şurada sürekli göz hizamızda olan kısımlar var ya, bunlar bizi rahatsız etmesin diye yaptığımız bir kaplamadır. Bunlar kendisini yenileme özelliğine de sahip olduğu için hani kılcal çizikler oluştuğu zaman az bir ısıyla kendisini restore eder. Bu sayede de bu kısımlar sürekli parlak olarak kalır diyebiliriz. Bu hani araçta yaptığımız uygulamalardan birisi de budur. 5 yılda erim sağlayacak 180 mikron kalınlığında bir ürün kullandık bu araçta da. Hani eğer ki 2-3 yıllık bir kullanım planlıyorsanız son derece yeterli bir ürün olduğunu da söyleyebilirim. Evet, kapanışa geldiğimizde artık hani aralarındaki hem ürün anlamında hem koruma paketi anlamında farkları aynı aracın farklı renkleri üzerinde ifade edebildiğimi zannediyorum. Umarım o şekildedir. Faydalı olmuştur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve varsa sorularınızı yorumlarda bize sormayı unutmayın, ihmal etmeyin. Biz şimdi araçları teslimata hazırlıyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.